<laughs> Ne şikayet mi ediyorsun?
Bir şey de yapmadık gerçekten.
Evet. Herkese yeni videodan merhaba. Yine bir İstanbul turuna çıktık bugün. Beraberiz ailemizle. Öyle şimdi Sirkeci'de indik. Yerin altındayız. Yukarı çıkacağız. Eminönü, işte camileri, Ayasofya Camisi, Topkapı Sarayı falan oralara gezeceğiz bugün. Öyle siz de bizimlesiniz. Özge de bizimle. <laughs> Bizimkiler de şurada üçlü yürüyorlar. Sonunda çıktık. Bayağı burada denizin altında olduğumuz için çık çık bitmiyor. Ama yürüyen merdiven olduğu için de rahat da. Yine de uzun. Burada turist çok ya. Turistmiş gibi video çekebilirim.
Aynen.
<laughs> Topkapı Sarayı'na doğru yukarı doğru yürüyoruz. İsterseniz tramvayla da çıkabiliyorsunuz. Ama yakın mesafe olduğu için biz yürüyelim. Hem etrafı böyle göre göre gidelim istedik. Öyle bir ayarı var.
Sen mi ayarladın?
Yo, kendi otomatik. Ben hatta rahatsız oluyorum. <laughs> Kameram bilmiyorum ki.
Kapat o zaman.
Kamera çantadan çıkarken kendisi otomatik açılıyor da onu anlatıyordum Alper'e. Vlog kamerası olduğu için hemen açılıyor etrafı çekebilmem için. Şu an iyi oldu da bazen sadece elime aldığımda açılıyor. Kötü oluyor. Onu konuşuyorduk.
Yeterli oldu.
Şimdi Gülhane Parkı'na girdik. Şansımıza bugün hava da güzel. Hani güneş var ama biraz böyle esiyor da falan. Gölgelikler de var. Güzel. Nasıl?
Güzel.
<laughs>
Yakın olsak aslında buraya sık sık gelebiliriz.
Evet.
Keyif.
Biz karşıdayız. <laughs> Anadolu yakasında. Yukarı doğru çıkıyoruz. Şimdi neye gidiyoruz?
Ayasofya'ya olabilir.
Sırada ne var? Sonra gidiyoruz. Gidince söylüyorum. <laughs> Sıralamayı bilmiyorum. Böyle kahve içebileceğiniz yerler de var.
Diyorlar herhalde.
Ay yokuşta hepimiz bittik. Teyzemle eniştem en iyisi onlar <laughs> normalde de yürüdükleri için tık yok, önden gidiyorlar. Hepimizin nefesi tıkandı.
Ha, seninki de şu binada.
Evet, siyah elbise giymiştim. Buraya daha önce geldiğimizde Alper'le fotoğraf çekilmiştik. Onları bulursam buralara koyayım. Yine aynı zaman çekinelim dedik de Alper'in çekindiği yerde dükkan açılmış. Bizim çekindiğimizde kapalıydı. Bu evlerin önünde çekilmiştim fotoğraf. Şimdi Topkapı Sarayı'na girdik. Çektim sizlere de. Giriyoruz. Şimdi direkt bahçesine girdik. Büyük ihtimalle müzeyi gezmek için bilet gerekiyor ama müze kartımız olmadığı için de müzeye girmeyeceğimiz için çok durmadık burada. Şimdi geri döneceğiz. Şöyle bir girdik bahçesine. <laughs> Müze giriş kısmında bayağı sıra var bu arada. Kapıda sıra yoktu. Rahat geçtik oradan da. Müze giriş kısmında sıra var. Müze kartınız yoksa da giriş için o, o gösterdiğim yerden sanırım bilet alabiliyorsunuz. Ben de tam emin değilim. Kısımdan da bilet alıyorlar. Turistler mi alıyor emin değilim. Şimdi Ayasofya'ya gideceğiz. Burası da Ayasofya'nın arka tarafıymış. Ön tarafına doğru dolanacağız.
Gibi ya.
Meydana geldik şimdi. Şurada bir şeyin sırası var ama onlar şey gibi ya. Bir grup gibiler. Hı hı. Buradan sıra başlıyor, ta şöyle dolanıyor, oraya kadar gidiyor. Biz de bu sıraya gireceğiz şimdi ama hızlı ilerliyor. Yürüyorlar yani insanlar, hani durup beklemiyorsun. Bakalım.
Uzun ama yarım saat.
Yarım saatlik bir beklemenin sonunda girdik. Bir kısım alıyorlar, sonra bir kapatıyorlar. İçerisinin kalabalıklığı azalınca tekrar açıyorlar. O yüzden bekleme süremiz biraz uzadı. Ama böyle daha iyi sanki. Hani rahatça gezeriz içeriği, çok kalabalık olmaz diye. Öyle. Eşarp takmamız gerekiyormuş. O yüzden giremedik içeri. Şimdi burada sıra var, oradan alacağız.
yirmi lira başörtü, elli lira kıyafet.
Evet. E, şortunuz falan varsa da şortla etekli giremiyorsunuz. O yüzden örtü alıyorsunuz, giysi.
Hmm, üç tane.
elli. Ee, başınızı kapatmak için de başörtüsü yirmi liraya alıyorsunuz buradan. Sokmuyorlar içeri. Yani denedim şansım birazcık ama olmadı. Böyle aldık şimdi <laughs> örtülerimizi. <laughs> Alper rahat. Alper demişti evden çıkarken alın diye, biz dinlemedik. Ben demiştim diyor.
Ya bir insan her şeyde mi haklı olur?
Evet, çok haklısın. Her zaman haklısın. İçeri girerken ayakkabılarımızı da çıkarıyoruz.
Ama herkes giriyor. Ayakkabı elinde mi geziyor acaba?
Evet. İstersen dolaba koyuyorsun da.
Şimdi çıktık camiden Sultanahmet'e doğru gidiyoruz. Güzel, keyifli. Burada çeşmede bir ellerimizi yıkayacağız. Biraz ferahlayalım. Biraz böyle yağmur da serpiştiriyor gibi oldu ama şimdi geçti. Hava bir açıyor bir kapatıyor öyle.
Ahmet Han Türbesi.
Tamam. Sultanahmet Han Türbesi'ne geldik şimdi. Şimdi Sultanahmet Camii'ne geldik. Han kapısındayız. Sen çıkmıyorsun. Ne ayakkabılarımızı aldık. Burayı da gezdik. Mısır Çarşısı'na gidiyoruz. Oradan da artık yemeğimizi yiyip yavaştan eve doğru gideceğiz. Böyle umarım sizler için de keyifli oluyordur. Bizim bu turumuza sizleri de dahil edelim istedim. Sizler de hani görürsünüz bir nebze olsun. Merak edenleriniz diye düşündüm. Bu şekilde.
Ya halı tablo gibi duruyordu, çok güzel.
Halı,
Değil mi?
e, halı satışımız toptandır diyor bir de.
Ha.
Şey değil böyle tek tek satmıyor galiba.
Yasaksız diye birazcık şey yaptım, gizli çekmeye <laughs> çalıştım. Çok iyi çekememiş olabilirim ama şok oldum görünce, böyle kaldım.
Şey tablo gibi hakikaten.
Evet. Şimdi Mısır Çarşısı'ndayız.
Jelibonu dört yüz yazmışlar.
Hmm. Alper böyle şeyleri dur. Zoom var. Alper böyle şeyleri sattığı için fiyatları biliyor. Mesela jelibonda dört yüz yazıyormuş ama normalde yüze alınıyormuş.
İşte şey
Böyle, bu da böyle bir bilgi. Bayağı bir şey var. Evet, genelde Alper'in dediği gibi baharat, çay ve altın. <laughs> Tatlılar falan da var böyle hani sucuklar falan. Tatlı sucuklar oluyor, cevizli sucuk böyle. Renkli desenli tabaklar, bardaklar bence güzel oluyor ama dekoratif kullanmaya kıyamazsın bir şey olursa diye bence. Hmm, burada kokucu galiba. Şimdi burada yemek yedik. Yemeği çekmedim çünkü acıkmıştık, unuttuk. Ya, yarısına gelince aklıma geldi. Çekmek dedim, yarısını yemişim, çekmeyeyim. Şey söyledik biz aslında, döner diyor, döner için geldik ama baktık döner az kalmış, döner yemedik. Biz de kıymalı pide söyledik ve çok beğendik gerçekten. O yüzden aklınızda olsun. Eminönü'ne gelir ve yemek yiyecek yer ararsanız burayı öneririz. Döneri de güzel gözüküyordu, yemedik ama kıymalı pidesini sevdik. Böyle hamuru falan çıtır çıtırdı, güzeldi. Değil mi?
döner de güzel duruyordu bu arada.
Evet, ben de öyle dedim. Yani onda da bir aklım kalmadı değil. Belki bir daha denk gelirsek yeriz. Şimdiki planımız da şey, gezme turumuz bitti. Ee, Üsküdar'a geçeceğiz vapurla. Bir vapur havası alalım, deniz havası alalım.
Hı hı.
Oradan da Marmaray'la tekrar Gebze'ye dönüyoruz. Bugün böyle oldu. Umarım sizler için de keyifli geçiyordur. Bizlere de böyle anı olarak kalacak. Şimdi yeni camiydi bu da. Onu da size çekeyim dedim. Vapura doğru gidiyoruz. Şurada gözüküyor. Karşıya geçeceğiz.
Şimdi eve geldik. E, saati on iki ettik bu arada. Oradan döndüğümüzde Gebze'de Kısmet Annemler'de çay içtik, sohbet ettik, muhabbet ettik. Anca eve geldik. Yorulmuşuz ama çok güzel bir gün oldu bence. Bizim için keyifliydi. Ben de ilk defa hani gezdim bu şekilde. Ayasofya Camisi'nin içi gerçekten büyüleyiciydi. Çok hoşuma gitti benim. Yani ayakkabıları çıkarıp girmek biraz insanı korkutuyor şey açısından. Ayakkabım çalınır mı falan fıstık. Hani öyle bir şey yaşamadık ama yaşamıyorlardır da diye düşünüyorum insanlar. Hani karıştırıp belki yanlışlıkla alan, yanlışlıkla alan oluyor olabilir. Güzel bir gündü. Pazar günü olduğu için ekstra bir kalabalık belki vardı bilmiyorum ama Mısır Çarşısı pazar günü kapalı olduğu için e, Mısır Çarşısı'na girdik ama kapalı çarşı kısmı kapalı oluyormuş. O yüzden hani oraları gezemedik. O yüzden de daha az insan varmış sanırım. Normalde cumartesi günleri daha fazla kalabalık oluyormuş. O yüzden belki bir tık şanslıydık. Güzel bir gündü, keyif aldık. Ee, ailemizle beraber güzelce gezdik. Ankara'dan gelmişlerdi dediğim gibi. Güzel bir anı olarak kaldı bize de. Sizler için de keyifli olmuştur diye umuyorum. Umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın.